Benim çar bozuk.
Ali abi sen ne yapıyorsun?
Hadi beyler salın üstüne çıkalım.
Sal nerede?
Bekleyin bekleyin bekleyin. Gelin buraya. Gel gel gel. Sal değil halı. Herkes buraya bir çıksın.
Hah.
Ha, kal en öndeki eğilsin. Ha, Alp eğil orada. Herkes onun üstüne çıksın. Aynen.
Vay be.
Amacımız ne şimdi buradaki? Adamlar bizi bulamayıp gelecekler T-spawn'a. Ve ilk bakacakları yer burası olmayacak tabii ki.
Lan ben düştüm.
Düştü.
<laughs> Ya nasıl düştün abi?
<laughs> Ne oluyor lan?
Bu da bir tane daha düştü abi.
Abi buraya 3 kişi fazla.
<laughs> Aynen. İttiriyorum bak bak. <laughs> Kal öyle kal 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 tamam.
<laughs>
Geleni vuracağız beyler.
Ben de şuraya bari kamuflaj oldum.
Alp sen onları buraya çek.
Tamam.
Onları buraya çek. Ateş et. Pitten ateş et. Buraya çek. Aynen.
Oğlum gel ölme. Ölme.
Dekoyu da attım. Gelsinler. Gelsin. Kaç kaç kaç. Ölme.
Kaç kaç.
Saklanın beyler. Geleni vuruyoruz.
Smoke attı.
Lan atma atma atma. Niye smoke attın ya?
Abi ya gelselerdi.
Gelecek şimdi bak. Gelecek 5 günün. Lan nereye düştüm? Siz orada kalın. Siz orada kalın. Geleni tarayın beyler.
Bu ne oğlum?
Oha o nasıl bir flash? Ulan körüm körüm yeter atmayın ya. Geliyorlar. Geleni tarayın beyler. Tepedekiler. Helal be. İşte budur. Taktiğe bak. <laughs> Helal be. Gel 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 ele aldık beyler.
Koçlarım benim be.
Gelin gelin gelin. Koş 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 be.
Koş yardır yardır yürü yürü. Ton at gir gir. Gir lisata gir lisata.
Orada birisi sağda birisi solda.
Gel gel sniper var gir gir.
Çabuk çabuk çabuk.
Raşla raşla gir raşla.
Aldınız.
Gir üstüne yürü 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 yürü.
Helal be. Diğeri de solda. Diğeri de solda.
Gir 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 gir. Adamlara gir. Abi ölme
Abi.
Orada orada vurdunuz.
ölme görme. Görme adam.
Aldınız bak.
Koş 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 koş.
Gir gir gir.
Hadi.
Vur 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 vur. Vur. Koş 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 Bahadır koş Bahadır
Devam devam. 10 saniye kaldı.
Hadi.
koş. Koş. Koş sen de koş.
Zamanınız yok.
Gir solda solda.
Tara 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 tara.
Sol ne yapıyorsun?
Lan oğlum vur şunu. Lan vur.
Dikkat et.
Helal be. Ulan eli kazandırdım bak. Taktiğe bak. Taktik budur. Taktik budur. <laughs>
Abi.
Taktik budur ya.
<laughs>